Bunu da yakalım mı? Aşamasına geldik. Haşhaşımızı temizledik, kavurduk. Şimdi ezme makinesine dökme işlemi var. Bunda çok dikkatli olmak lazım çünkü bu tava çok sıcak. Ateşe yakın bir ısısı var. Ee, kavurduğumuz haşhaşı makinemize döküyoruz. Orada tekrar bir havalandırma işlemi yapıyoruz.
Soğutma işlemi.
Cep telefonu açık değil mi? Son şeyde sarı haşhaşımız. Bunları renklerine göre paketliyoruz. Ee, bir dakika şey yapalım.
Aha.
Kiloluk, yarım kiloluk, iki ve üç, beş kiloluk gibi kaplarımıza paketliyoruz.
Evet.
Bu da siyah haşhaşımız.
Haşhaşın fayda.
Haşhaş üreticiliğiyle uğraşıyorum. Haşhaşımızı önce ekiyorduk. Sonra baktım ki böyle bir ihtiyaç var üretim için, yerli üretim. Bunun için tarladan üretip e, işliyoruz, temizliyoruz, sofraya getiriyoruz. Bu kendi ihtiyacımın hepsini karşılayamasam da bir miktarını da çiftçiden alıyoruz. Onlara da yardımcı olmuş oluyoruz yerli üretim pazarlamasında. Ve bugün şartlarında iyi, yani yerli üretimin sofraya getirmesinde yardımcı oluyoruz. İki kademede işliyoruz. Birinci kademe hamurluk oluyor. İki kademede işlersek makinelerimizi ona göre ayarlıyoruz. Kahvaltılık olarak şey yapıyoruz. Normal çikolata veya diğer besin maddeleri gibi ekmeğe sürerek veya balla, şekerle veya pekmezle karıştırıp tüketiyoruz. Yani kargolarımız günübirlik çalışıyor.
E, siparişlerine postayla veya diğer kargolarla gönderiyoruz. Telefonla sipariş veriyorlar vatandaş. Hesabımıza parayı aktarıyorlar. Biz de siparişine göre yurdun her tarafına gönderiyoruz. Hatta yurt dışından gelenlerimiz oluyor. Onlar yıllık tüketimini bir anda götürüyorlar. Bu uzun tüketim tarihli bir şey. En az bir yıl veya daha fazla dolabımızda sakla, bozulmaz.
Bu da susam mı o zaman?
Evet, bu da susam.
Tahın, tahın ezmesi.
E, tayinin ham maddesi saf, kabukları alınmış beyaz susam. Susam bu haznesinden bu birinci değmene dökülüyor, birinci değmende eziliyor, daha ince olsun, saf olsun diye. Bu da ikinci değmenimiz. Buradan da aşağıya akıyor esas hazneye.
Açıverdim görüldü ya.
Ee, Sandıklı'da tahin satan çok fakat üretim yapan hemen hemen yok. Bir arkadaşın yaptığını duydum. Ee, bunu da önce tahin makinesini sipariş ettikten sonra bir araştırma yaptım. Böyle boşluğun olduğunu hissettim. <clears throat> Susamını da alıyoruz, kavrulmuş halde. Onu işliyoruz, tahin olarak vatandaşın tüketimine sunuyoruz.